Grafik Analiz kanalından herkese merhaba sevgili dostlar. Son günlerin popüler hisselerinden Reeder Teknoloji ile ilgili yeni bir teknik analiz çalışmasıyla karşınızda olacağım. yetmiş dokuz seksen liralardan düşen bir trendimiz var. Yaklaşık otuz sekiz liralara kadar gelmiş durumdayız. Terste kalan yatırımcılar artık bezmiş durumda maalesef ki. Çünkü oransal olarak baktığımızda yukarıdan alan kişilerin zarar oranı bir hayli fazlalaşmaya başladı. Yeni alım yapacak kişiler de olabiliyor tabii ki. Biz teknik olarak gördüklerimizi objektif bir şekilde aktarmaya çalışacağım. Gann fanları ile ilgili birkaç hususa değineceğim. Hareketli ortalamalarımıza bakacağız. Trendimizi inceleyeceğiz. Önümüzdeki günlerde teknik olarak Reeder Teknoloji'de neler olabilir? Ben olsam ne yapardım? Bunların üzerinde duracağım arkadaşlar. Videonun başından sonuna kadar dikkatli bir şekilde izleyerek videonun sonunda da şayet beğenirseniz beğen tuşuna basmayı da ihmal etmezseniz diyorum. Herkese iyi seyirler. Günlük periyotta Gann fan analizi ile çalışmamıza başlayalım. kırk beş derecelik açımızı kontrol ettiğimizde buradaki sarı renkli işaretli çizgimizin altında işlem görmeye devam ediyoruz. Negatif bir durum maalesef ki. Önümüzdeki günlerde Gann fanları ile yaptığımız çalışmaya baktığımızda yaklaşık otuz beş liralarda bir destek seviyesinin olduğunu gözlemliyoruz. Fakat buradaki destek seviyesine göre ben işlem almıyorum arkadaşlar. Sadece bir bilgi olması açısından paylaşıyorum. Buradaki verilerimizi kontrol ettiğimde benim en aktif olarak kullandığım buradaki düşen açımız kırk beş derecelik açı. Şu an için altımız altında kalmaya devam ettikçe ben çok fazla yeni işlem açma taraftarı olmuyorum. O sebeple Gann fanları ile ilgili çalışmamızda negatif bir süreçte olduğunu dile getirebiliriz arkadaşlar. Başka neler yapmıştık? Şöyle fiyatı kontrol ettiğimizde bir önceki videomuzda şöyle bir bant çekmiştik kırmızı renkle. Buradaki bantımızın bir fiyata talep oluşturabilecek mi diye takip etmemiz gerekir dedik. Fiyat buraya geldi, esasında bir duraksadı. Hafif bir iki gün tepki almasına rağmen o bölgede de tutunamayıp altına inip bir pullback yapıp yoluna aşağıya doğru şu an için devam ediyor arkadaşlar. Trendimiz daha önce de belirttiğimiz gibi maalesef negatif düşen trendde şu an devam ediyor. Daha alçak dipler, daha alçak tepeler yapıyoruz çünkü önümüzdeki günlerde yükseliş trendine görmeden, yükseliş trendinde olduğuna kanaat getirmeden ben kendi şahsım adına işleme girmeyi pek tercih etmiyorum arkadaşlar. Hareketli ortalamalarımızı bir aktif edelim. Ne durumdayız? Dikkat edersek E M A dokuz mavi renkli ortalamamız, kırmızı renkli ortalamamız da E M A yirmiyi ifade ediyor. Burada bir sat sinyalimiz var. Hala yeni gelen bir alım sinyalimiz yok. Alım sinyalinde görmek ekstra bir doğruluk yeni işlem açacak kişiler için bir gösterge olarak kabul edilebilir. Şu an için işler hareketli ortalamaları açısından da baktığımızda maalesef negatif durumda. Peki şöyle bir hareketler olabilir. Onu da ifade etmek isteyelim. Varsayalım ki hareketli ortalamalardan çok uzaklaştık. Tekrardan fiyatın yukarıya doğru bir tepki yükselişi olarak hareketli ortalamalara gelmesi gayet doğal, normal kabul edilir arkadaşlar. Keza şu bölgelerde olduğu gibi örnek vermek gerekirse, yani birazcık daha sabırlı, birazcık daha güvenli işleme girmek isteyen kişilerin hareketli ortalamaların üzerinde kapanışlar görmesi, bir alım sinyalini görmesi daha garantici işlem olur. Onu ifade edelim. Çünkü örnek veriyorum, yarın gün içerisinde biraz yükseliş olduktan sonra yatırımcılar hemen heyecan yapıp yükseliş başladı, gidiyoruz hissine kapılabiliyor. Bu açıdan da sizlere bu dipnotu paylaşmış olalım. Evet, geçelim diğer indikatörlerimize. Pivot indikatörümüzü bir kontrol edelim. Orada destek noktaları olarak bize hangi seviyeleri gösteriyor? Kontrol ettiğimizde şu an için birinci destek seviyesi bölgesindeyiz esasında. otuz sekiz otuz sekiz bölgesini destek seviyesi olarak göstermiş. Bugün altında kapanış yapmış olabiliriz ama yarın içinde bu seviyeyi takip etmekte fayda var. Bu bölgeyi indikatör destek bölgesi olarak tanımlamış. Bir alt seviyedeki destek noktasını da otuz beş virgül sıfır dört olarak şu an için göstermekte. Yani piyasada işleme büyük yatırımcıların girdiğini görmeden, hacimsel verili doğrulamaları yapmadan ben işleme girmeyi açıkçası çok tercih etmiyorum. Buradaki indikatörler sadece bir ek yardımcı araç niteliğinde ifade ediyorum arkadaşlar. Oraya geldi diye oradan rally başlayacak, dönüş başlayacak ifade bunu ifade etmiyor. Onu tekrardan altını çizerek ifade etmiş olalım. Bollinger Bandlarımızda da hareketli ortalamalarımızda olduğu gibi aşağıya doğru bir seyrin hakim olduğunu gözlemliyoruz. R S I ve M A C D'ye de bakalım. R S I'yi kontrol ettiğimizde otuz bir virgül altmış yedi seviyesindeyiz. Artık aşırı satım bölgesine yavaş yavaş gelmek üzereyiz arkadaşlar. Aşırı satım seviyeleri de piyasada takip edilen bölgeler ama şu an için günlük periyotta oluşan bir alım emaresi yok. Onu da belirtmiş olalım. M A C D'ye bakalım. M A C D'de daha önce bir al sinyali gelmiş esasında fakat çok kısa sürmüş, sonrasında tekrardan satım sinyaline dönmüş ve aşağıya doğru işlem devam ediyor. Artık aşırı satım bölgesine de yaklaşmış olmamız sebebiyle piyasanın artık bu bölgelerden birazcık daha düşüşün belki yavaşlayıp alıcılar devreye girecek mi diye takip etmekte fayda olabilir. Fakat özetlememiz gerekirse arkadaşlar neler dedik? Gann fanlarımıza göre kırk beş derecelik açının altındayız. Onu takip etmek gerekir. Hareketli ortalamalarımıza baktık. Negatif seyir devam ediyor. Alım yapacak kişiler için en azından bir al sinyali görmek, bir toparlanma, bir konsolidasyon sürecine şahit olmak Daha güvenli işleme giriş stratejisi olarak değerlendirilebilir diyorum arkadaşlar. Onun haricinde başka neler yapılabilir? Son kırdığımız bölge, şunu da şöyle bir belirtmiş olalım. kırk bir seviyeleri dikkat edersek genelde bu bölgeler kırıldıktan sonra tekrar gelip bir pullback hareketiyle de karşı karşıya kalabiliyoruz. Bunları da takip eden, grafik takip eden dostlarımıza da hatırlatma olarak ifade etmiş olalım. Reeder'la ilgili şu an için aktaracaklarım bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olunuz.